Irak askerleri Küveyt'te vardı, paramparça etti. Mallarını aldılar, canlarını aldılar, kurtulan kurtulan. Allah muhafaza kötü fiiller işlediler. Aldandılar. Aşk askerleri de kalbin içerisine bir girse emmare şehrini mahvediyorlar. Bizde 3 tane şehir var. Bunlar zülmanidir. Hep dünyaya aittir. Nefsi emmare, bütün dünya sevgisi, mal, evlat vesaire vesaire bunlar dolmuştur. Bak, aşk askerler girdiği zaman bunu kabul etmez. İslam'a dön, Allah'a dön ve Resulüne dön. Kılıçtan geçer hepsini. İşte nefsi levvameye vardığı zaman da bir sürü bakarsın koyunlar, keçiler, mandalar, sığırlar, develer dolu. Niçin bu hale büründünüz? Hayvaniyete büründünüz. İnsan olun. Bunlar da karar geçir. Nefsi mülhimi vardı, baktı ki orada da bir sürü Yahudi gayrimüslimler dolmuş. Muhammedi yok. Girdiği zaman onları yok eder. Ta mutmainneye teslim eder. Oradan bir tane hükümdar çıkarır, burayı güzel idare et. Bunlar tekrar aslına dönmesin diye. İşte aşkın askerleri bir tarafa irdiği zaman bu hale düşürür. İşte nefs şehrini fethettiği zaman kime veriyor? Ruhu sultana tasarrufu veriyor Rabbim. İçimizde bir ruhu hayvani, bir ruhu insanı var. Ruhu hayvanın elinden tasarruf alınıyor şimdi. Hepsini kırıp geçirdi. Ne? Aşk askerleri hepsini yok etti. Şimdi ruhu sultana buyurun. Güzel idare et. Ruh Allah'tan gelmiştir. Günah işleyemez, latiftir, melek kısmındandır. Onları güzel idare etmeye gayret. Ama bir taraftan da gene nefsi emmare, nefsi levvame, mülhime, anarşistler durmaz. <laughs> Onun böyle oradan ayağını kan ben isyan edip durur. Allahu Ekber. Bunun benzeri men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu hadis-i şerifi bu da zuhur ediyor. Nefsini bilen Rabbisini bilir. Nefis neyle bir cihatla. Cihat bitmedi ki. Hiç. Onun için bu nefis cihadı çok büyük bir cihattır. Resulullah Efendimiz Uhud Harbi'nden dönüşlerinde sahabe-i kiram'a döndü. Ey benim ashabım! Cihad-ı asgardan cihad-ı ekber'e döndük. Sahabi soruyor, ya Resulallah, Uhud'da çok büyük harp olmuştur. Hazreti Hamza, sahabenin büyükleri hepsi burada şehit oldu. Bundan büyük bir harp mı olacak?
Efendimiz dedik, hayır onu demek istemiyorum. Nefsinizle cihat bu harpten daha büyüktür buyurmuş. Buyur. Ha, Resulullah Efendimiz böyle dediğine göre ne kadar fethedilirse etsin, ruhu sultana teslim olursa olsun, gönül alemi, iç alemi, fakat nefsi emmare, levvame, mülhimede olan sevilmeyen haller durmadan isyan bayrağını çekecektir. Sen de onları kuvvetlendirip ruh tarafını kuvvetlendireceksin, onları öldüreceksin, terbiye edeceksin. Başka çaresi yoktur. Rabbim buyuruyor ki ben yerlere göklere sığmam, bir mümin kulumun kalbine sığarım diyor Hazreti Allah. Ama mümin, hepimiz müminim, Müslümanım, elhamdülillah diyoruz ama hakiki mümin değil. Gene Resulullah Efendimiz diyor ki müminin kalbi Beytullah, müminin kalbi Arşullah, müminin kalbi Hazainullah. İşte böyle nefsinden cihat ede ede ede, temizlik yapa yapa kalbin berrak ve beyaz olacak. O zaman yerlere göklere sığmayan Cenab-ı Hak senin kalbine tecelli edecek. İşte böyle kalbini pak temiz ettiğim Rabbim seni sevecek, senin kalbini nazargâh-ı ilahi edecek, Allah'ın beyti olacaksın. Tabi bazılar ilahları çoktur. Şeyh Muhyiddin'in Arabi Hazretleri sizin tapmış olduğunuz mabut benim ayaklarım altında. Dinikum dinarukum ey Şam ahalisi, siz buna tapıyorsunuz diyordu. Madde. Bunlar ilahtır. İnsan neyi seviyorsa çok onu düşünüyor, o onun ilahıdır. Ona tapıyor. Namaza durduk. Rükû vardık. Secdeye vardığımız anda neyi düşünüyorsak ona secde ediyorsun. İlahın oldu. Rabbini düşünürsen Rabbin senin ilahın oldu. İşte bu sevgileri gönül aleminden atacağız. Böyle atamadığımız zaman tövbe istiğfar edeceğiz. Ya Rabbi, bu dünya zineti, geçimi beni meşgul ediyor Allah'ım. Namazımda da atamıyorum ya Rabbi. Ağla siz de Rabbinden iste. Cihat et. Hiç olmazsa hakiki ilahını, Rabbini bil. Kime ibadet edildiğini onu